Yöremizde düğmecik otu olarak bilinen mavi kantaron arkadaşlar, yağını da yapabilirsiniz. Şu şekilde alıyorum ben. Kurutarak da arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Çünkü Avrupa'da bunun hem salatasını yapıyorlar hem de
Biz de şeyle
madımak.
madımakla birlikte yemeği yaptırıyoruz.
Hiçbir şey de bulamazsak arkadaşlar bu mavi kantaronun tacını yaparız.
Aynen.
Mavi kantarondan papatya gibi ilerleyen zamanlarda.
Bunlar da kuşların tohumladığı Antep fıstıkları. Bak buralara hep
Bakın arkadaşlar her yerde Antep fıstığı.
ağızlarından düşürdükleri için o da burada büyümüş.
Biraz önceki yerde arkadaşlar Antep fıstığı bağı var. O yüzden bakın burada da diğer çiçeklenmiş otlardan süs bitkisi.
Bu da süs bitkisi. Biz bunu süs bitkisi yaparız. Bunları.
Peygamber çiçeği dendiğini öğrendim.
Boyanır bunlar. Boyanıp vazolarda süs olarak kullanılır.
Şimdi arkadaşlar şu tarafa geçip oradan da mavi kantaronları alayım. Şu şekilde. Tekrar çiçeklenecek olduğu için arkadaşlar genel olarak alıyorum. Genel olarak alıyorum böyle açmış olan çiçeklerin hepsini. Bakın şunlar da çiçeklenecek olanlar. Elime de diken battı. Taç yapmak isterseniz arkadaşlar daha böyle dibine doğru alın. Havacıva otları. Burası komple havacıva otları olmuş.
Burası arkadaşlar komple şöyle göstereyim. Havacıva otları. Sarı sarı çiçek açmış ve arılar da çok fazla burada. Burada başka bir ot göstereyim arkadaşlar. Bunlar ineklerin çok sütünü artıran otlardan bir tanesi. Bakın burada. Bu otu olması da çok zevklidir arkadaşlar. İnekler de çok sever bunu yemeyi. Bizim yöremizde yetişen endemik türlerden bir tanesidir bu ot da. Bu şekilde burası küçük bir alan da olsa fazlalıkta yetişmiş bundan. Mavi kantaronu da aldım. Arkadaşlar buradan bu kadar topladık. Başka yerlerden de toplamaya devam edeceğim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Mavi kantaronlarımızın artık nasıl kuruttuğumu göstermek istiyorum. Kuruduktan sonra nasıl ve kuruduktan sonra da nasıl kullandığımı sizlere daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Eğer ki abone değilseniz abone olup zil butonunu açarak gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi mavi kantaronun faydalarını daha önce anlatmıştım. Oraya uğrayarak faydalarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sadece başlarını, burada papatyalar da var. Bakın bu şekilde şu baş kısımlarını koparıyorum dal kısmından. Avrupa bunu çok fazla kullanıyor ve gerçekten de çok faydalı otlardan bir tanesi. Biz düğmecik deriz. Düğmecik otunu aynı zamanda ineklerin sütünü artırmak için de bol bol toplanıp ineklere verilirdi. Verirdik köydeyken. O yüzden bunun Avrupa'da salatasını çok yapıyorlar. Salata olarak kullanıyorlar bunu. Bu besinin, bu çiçeğin Estonya'nın simgesidir. Avrupa'da da çokça üretimi yapılıyor. Çünkü onlar hem sos olarak kullanıyorlar hem salatalarında kullandıkları otlardan bir tanesi. Ben genelde yağını yapıyorum.
Ve arkadaşlar şey olarak da çok güzel. Bunu kurutup böyle daha sonra böyle ya banyo suyunuza ya da bir sıcak suya kafanızın üstünü kapatıp suyla böyle oradan nefesinizi çekmeniz çok iyi oluyor. O yöntemi de tavsiye ederim. Bu gittiğimiz yerde az olduğu için arkadaşlar artık karşımıza çıktığı kadarıyla topladım. Daha sonra yine toplamaya devam edeceğim mavi kantaronu, düğmecik otunu. Peygamber çiçeği de deniyor bu arada. Biz arkadaşlar bunu madımak yemeği özleşsin diye çok az kullanırız. Şurada şu papatyaları, papatya kuruttuğum tepsime koyarım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine güneş almayan bir yerde kurutacağım. Daha sonra bunun bu şekilde de arkadaşlar yağını yapabilirsiniz. Ben kuruduktan sonra yağını yapacağım. Ya da böyle cildiniz için kullanabileceğiniz böyle kuruduktan sonra sıcak suya atıp cildiniz nemlensin, cildiniz daha da güzelleşsin diye o şekilde de kullanabilirsiniz. Bu sene bol bol toplayacağım zaten. Ama yine de nasıl kuruttuğumu göstermek için kısa da olsa az da olsa sizlere göstermek istedim. Umarım bu videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna basıp aşağıya yorum atarak bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.